Bize Dair Günlükler YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Gülşah. Bugün sizlere Goethe Enstitüsü A bir, diğer bir ifadeyle Almanya Aile Birleşimi Sınavı deneyimlerimi, bu sınavı nasıl tamamladığımı ve bu sınavın ne olduğundan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Pandemiden ötürü Goethe'de sınav tarihlerini tedbir amaçlı olarak erteledi. Ancak yeni normalleşme dönemine girdiğimiz bu süreçte sınırlı kapasitede de olsa yeni sınav tarihlerini internet sitesinde yayınladı. Ben de sınava girecek olanlar ve sınava girmeyi düşünenler için ayrıntılı ve rehber niteliğinde olacak bir video hazırlamaya karar verdim. Ben bu sınava hazırlanırken oldukça zorlandım. O yüzden bu sınava dair bildiğim her şeyi size anlatacağım. İlk önce dil seviyelerinden ve bu sınavın ne olduğundan bahsedeyim. Uluslararası dil seviyelerine göre dil seviyeleri A bir, A iki, B bir, B iki, C bir ve C iki olmak üzere seviyelerden oluşuyor. A bir seviyesi başlangıç seviyesi olarak kabul ediliyor ve C ikiye doğru ilerliyorsunuz. Tabii ki A bir seviyesi en kolay seviye. C ikiye doğru ilerledikçe bu seviyeler zorlaşıyor. Sizin A bir seviyesinde Almanca bilmeniz, kendinizi ve başkalarını tanıtabilmeniz, yaşadığınız yeri söyleyebilmeniz, işte hobilerinizi söyleyebilmeniz anlamına geliyor. Ayrıca karşınızdaki kişi yavaş ve anlaşılır bir biçimde konuşursa onu anlayabileceğiniz, günlük hayattaki sık sık kullanılan kelimeleri bildiğiniz anlamına geliyor. Yani sizin bu sertifikayı almaya hak kazanmanız Almanya'ya gittiğinizde hayatta kalacak kadar Almanca bildiğinizin garantisi olmuş oluyor. Şimdi de gelelim bu sertifika neden gerekli? Daha doğru bir ifadeyle Goethe A bir sertifikasını nerelerde kullanabilirsiniz? Almanya'da aile birleşimi yapmak istiyorsanız, Almanya'da au pair olarak çalışmak istiyorsanız, Almanya'da lisans ya da yüksek lisans yapmak istiyorsanız bu sertifika sizin için gerekli. Tabii ki A bir sertifikası lisans ya da yüksek lisans için yeterli bir seviye değil. Ancak Almanya'daki bazı okullar şartlı kabul veriyor ve A bir sertifikasını yeterli görebiliyor. Bunları okulların kendi sitesinden bakarak erişebilirsiniz. Bir de Alman hükümeti D tipi vizelerin yani ulusal vizelerin birçoğunda sizden A bir seviyesinde Almanca bildiğinizi kanıtlamanızı istiyorlar. Hatta konsolosluk esnasında sizi sınava tabi tutuyorlar. Ee, bu sınav sizin için zor da olabilir, kolay da olabilir. Açıkçası karşınızdaki memura bağlı bir sınav. Benim açımdan oldukça kolay bir sınavdı. Sadece memur bana İngilizce konuşuyormuş gibi Almanca konuşuyorsun dedi. O kadar. Başka hiçbir sorun yaşamadım. Vizeyi de zaten aldım. Bu arada bu sertifikanın geçerlilik süresi sınırsız. Ancak Alman bazı yurt dışı temsilcilikleri altı aydan daha eski sertifikaları kabul etmeyeceklerini belirtmişler. Ben bu altı aylık süre içinde başvurduğum için hiçbir sorun yaşamadım. Siz de bu konuda sorun yaşamak istemiyorsanız vize başvuruları esnasında memura sorarsanız hiçbir sorun olmaz. Hatta bu konuda kesin bilgisi olan varsa yorumlar kısmına bırakırsa çok sevinirim.
Sınav toplamda dört bölümden oluşuyor. Okuma, anlama, konuşma ve yazma. Bunların hepsi yirmi beş puan. Bu dört bölümden toplamda altmış puan aldığınızda bu sınavı başarıyla tamamlamış oluyorsunuz. Bildiğim kadarıyla herhangi bir değişiklik yoksa bu altmış puanı hangi bölümlerden aldığınızın bir anlamı yok. Yani bir bölümden üç puan alıp bir, bir bölümden yirmi beş puan almanızın hiçbir farkı yok. A bir sınavı normal zamanlarda her ay yapılıyor. İstanbul, İzmir ve Ankara'da yapılıyor. Ben sınava İzmir'de girmiştim. Ben girdiğimde sınav ücreti altı yüz T L'ydi. Hala altı yüz T L diye biliyorum. Ayrıca e, Goethe'nin kendi kursiyerlerine sınav ücreti biraz daha uygun olabiliyor. Şimdi de gelelim ben bu sınava neden girdim? Benim Almanya'da yüksek lisans yapmak adına bazı çalışmalarım vardı. Bunun için de dil okulunu daha uygun hale getirmek için Almanya'da au pair olarak karar verdim. Bu Oğuzhan'la birlikte ortak kararımızdı. O da bu sınava girdi. Daha sonra bazı aksilikler oldu. Ben Almanya'ya gitmedim. Oğuzhan gitti. Sonra geri döndü. Bunları da ilerleyen zamanlarda size anlatırız. Hatta au pair ile ilgili bir video hazırlamayı düşünüyoruz. Onu da hazırlayınca buradaki kartlara ekleriz. Şimdi de size bizim sertifikalarımızı göstereyim. Şu şekilde iki tane sertifika. Netliyor mu emin değilim ama bunları fotoğrafını da eklerim. Ben yetmiş sekiz puan almadım. Oğuzhan yetmiş sekiz puan aldı. Ben yetmiş dokuz puan aldım. Tabii ki bir puanla onu geçtim. Ee, konuşma sınavından Oğuzhan yirmi beş puan üzerinden yirmi dört nokta dokuz aldı. Ama sınavdan çıktığında konuşma sınavının çok kötü geçtiğini söylüyordu. Tabii ki ben inanmamıştım ve süper bir sonuçla karşınızda. Gelelim benim sınava hazırlık sürecime. Ben bu sınava hazırlanırken oldukça zorlandım. Çünkü o dönem üniversitenin son sınıfındaydım. Okul sınavları, vizeler, finaller, üstüne okul ödevleri derken bir de alttan dersler var. Hepsini temizlemem gerekiyordu. Tüm bunlar bir yana bir de Almanca çıktı. Almancayı da halletmem gerekiyordu. O dönem küçük bir şehirde yaşıyorduk ve kurs imkanları gerçekten çok kısıtlıydı. Biz de özel ders almaya karar verdik. Toplasanız altı ya da yedi ders Oğuzhan'la birlikte özel ders almışızdır. Ancak biz iki kişi çalıştığımız için pratik yapma imkanı oldu ve bu bizim açımızdan çok iyi oldu. Yani toplasanız kırk gün önceden sınava çalışmaya başladık. Ancak bunun sadece son on günü ya da bir haftasında dolu dolu çalışma imkanımız oldu. Diğer zamanlarda da birazdan size önereceğim kaynaklardan biz bu sınava hazırlandık. Şimdi de gelelim kaynak önerilerine. Bizim özel ders aldığımız hocamız bize Sedat Ünver'in Almanya Aile Birleşimi isimli bir kitabını tavsiye etmişti. Kitap gerçekten çok iyi. Sadece bu sınava yönelik hazırlanmış. İçinde sınavın ne olduğu, sınavda çıkabilecek kelimeler, alıştırmalar var. Sadece bu kitabı ezberleyerek sınava girerseniz eminim ki çok iyi bir sonuç alabilirsiniz. Ama Almanca öğrenir misiniz bilmiyorum. Bence biraz tartışmalı. İkinci önerim ise Goethe'nin kendi internet sitesinde bulunan sınav örnekleri. Bence bunları çözmeden sınava girmeyin. Hatta süre tutarak çözün.
Oradaki bilmediğiniz kelimeleri not edin. Sizin için çok önemli olur ve neyle karşılaşacağınızı bilmiş olursunuz. Üçüncü önerim ise Deutsche Welle Nikos Weg serisi. A bir serisindeki bence bütün videoları izleyin, alıştırmaları yapın, bilmediğiniz kelimeleri de not edin. Ayrıca görsel hafızaya hitap ettiği için kelimelerin anlamları daha kalıcı olur ve sizin için kulak doygunluğu olmuş olur. Gelelim bu işin uzmanına. Bence bu işin uzmanı Schritte. Almanya'daki birçok dil okulunda da zaten Schritte kullanılıyor. A bir serisi A bir bir ve A bir iki olmak üzere iki kitaptan oluşuyor. Eğer bu kitaptaki bütün alıştırmaları çözerseniz A bir seviyesini çok iyi bir şekilde tamamlamış olursunuz. Bir de size YouTube kanalı önereceğim. Kanalın ismi Begi Begi. Bu kanalda A bir serisine ilişkin birçok video var. Onları izleyebilirsiniz. Ayrıca A bir sınavı ile alakalı olarak mektup ve konuşma videosu var. Onlara da bakabilirsiniz. Bence çok iyi olur. Bir de benim kelime kartlarım var. Bunları da size göstereyim. üç tane. D and R'dan aldım. İçinde Almanca kelimeler ve anlamları, artikelleri var. Arada bakıyorum, çok iyi oluyor. Bir de böyle küçük cep kartım var. Bu şekilde açılıyor. İçinde Almanca sayılar, günler, aylar. Yani kelime için gayet iyi. Benim kaynak önerilerim bunlar. Unutmayın, bu sınav gerçekten kolay bir sınav. Sadece biraz çalışma istiyor, biraz emek istiyor, biraz da pratikle olacak bir şey. Size biraz da sınavın bölümlerinden bahsetmek istiyorum. Sınav Hören yani dinleme bölümüyle başlıyor. Burada dikkat edeceğiniz nokta, bazı kısımları iki kere, bazı kısımları bir kere dinliyorsunuz. Toplamda on beş soru var ve yirmi dakikadan oluşuyor. Dinleme bölümü bittikten sonra anlama bölümüne geçiyorsunuz. Burada da on beş soru var ve yirmi dakikadan oluşuyor. Çok uzun sorular değil bunlar. Böyle küçük küçük levhalar, notlar var. Onlarla ilgili soruları cevaplıyorsunuz. Daha sonra da yazma bölümüne geçiliyor. Yazma bölümü kendi içinde iki ayrı kısımdan oluşuyor. İlk kısım form doldurma, ikinci kısım ise mektup yazma. Yukarıda bir tane küçük bir metin oluyor. O metinle ilgili sizden form doldurmanız bekleniyor. Mektupta da size küçük bir konu veriyorlar ya da mail de deniliyor. Onunla ilgili ufak bir metin yazmanız bekleniyor. Benim konumda ise siz araba satın almak istiyorsunuz ve araba satıcısına mesaj göndermeniz gerekiyor. Arabayla ilgili bilgileri ve görselleri isteyeceksiniz. O şekilde bir mektup ya da mail yazdım. Bence gayet kolaydı. Son olarak da sınav konuşma bölümünden oluşuyor. Konuşma bölümünün saati belli değil. İlk başta da girebilirsiniz, sonlarda da girebilirsiniz. Bu biraz sizin şansınıza ve soyadınızın baş harfine bağlı olarak değişiyor. Konuşma bölümünü dörder kişilik gruplar halinde giriyorsunuz. İki tane hoca var ve e, size ilk başta isminizi ya da soyadınızı hecelemenizi isteyebilir. Ben burada biraz talihsizlik yaşadım. Almanca Ç derken zorluk yaşıyorum. Benden soyadımı hecelememi istedi. Oradan da küçük bir puan kaybetmiştim, hatırlıyorum. Daha sonra sizden kendinizi tanıtmanızı isteyecekler. Bu şekilde.
Bir tane kağıt veriyorlar elinize ve kendinizi tanıtmanızı istiyorlar. Bence sınava gitmeden önce bunları ezberleyin. Ama orada ezbere değil de sanki konuşuyormuş gibi söylerseniz daha iyi olur. Daha sonra kartlar var. Bu kartlarla ilgili temalar var. Kartları çekiyorsunuz ve karşınızdaki kişiye soru soruyorsunuz. Size sıra geldiğinde de cevap veriyorsunuz. Konuşma bölümünün bir diğer kısmı ise rica. Burada da belirli kalıpları öğ- Burada Konuşma kısmının bir diğer bölümü ise rica. Belirli kalıpları ezberleyerek oraya kelimeleri getirerek bu sınavı kolay bir şekilde geçebilirsiniz. Sınav sonuç belgemi gösterdiğim gibi ben ortalama bir aylık bir sürede yetmiş dokuz puan almayı başardım. Herhangi bir ders ya da kurs görme imkanınız yoksa evde çalışarak siz de bu sınavı başarıyla tamamlayabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.